Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Leon'u 800 kupa yapacağım. Tara 27 rank, daha sonra 27 rütbe yaptığım video yüklendi. Yani onu da izleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Leon 800 kupa yapacağız. Leon'u. 41 taş biriktirdim. Eğer 39 taş Leon'un skin'i gelirse onu da alacağım. Ne oldu ya? Girmedi oyuna. Girdi.
Let's go!
Bakalım yanımıza ne gelmiş? O Brock. İyi. Ya internet sorunu var. İnternet sorunu yok. Ya ama çok kötü internet ya. Böyle kasamam ki. Bak atış bile geç geliyor ya. Parası. Bir de yüksek kupada oynuyorum. Neyse idare edeceğim. Abi güzeldi, artık seri atıyor. Bilememiş. Şurada genellikle takım oluyor. Arkadaşlar ben internet sorununa bakıp hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Aa, büyük almış tane. Güzel oldu. Yani ben takım arkadaşı olmadan büyük almış. Orta boş galiba. Orta boşta gireceğim. Gelen geçene vurup ultiyi doldurmaya çalışacağım. Arkadaşlar bunun bende ikinci yıldız gücü var Leon'un. Çok güçlü bir şey. Çok OP. Hop sıkıştırdım hepsini. O sandığı açtı. Yatısına nasıl da işte aksesuarına. Biz bunları yine vururum ben. <laughs> Çekemedi ya. Ultiyi dolduracağım, başka bir şey yapmayacağım. Yemin ederim. Aa.
Invisibility.
Ya. Kupa düşmüş ya. Arkadaşlar tekrar maça girdik. Olmazsa belli bir yerine kadar keserim.
Time to brawl.
O Crow geldi, iş yapar burada. Çok iş yapıyor. Abi Crow tüm maçlarda iş yapıyor. Ama çok çok kolay kesiyordum ya. Şey oldu. Dördüncü olduk bu şeyde ya. Arkadaşlar bu arada çok açık. Şey Daryl alanlar da var bak. Ortada duruyorlar full. Bir anda adam geldi mi çaldan çıkıyorlar. Hani burada sniper falan seçiyorlar ya, sniper'ların canı da az. Mesela o yüzden şey seçiyorlar, adam geldiğinde çıkıp öldürüyorlar.
Don't make me get Nita.
Sırf ulti için de aldım. Öldürsem dedim öldürürüm de Shelly'nin olmaması gerek.
Don't make me get Nita.
Şimdi beni çekecek ya.
<laughs> Yediler. Çok güzeldi ya. Yaptık bildiğin adamla. Şöyle çalı kontrol etmezsen böyle olur. Bas hadi. Go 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 go.
Don't make me get Nita.
Onun ultisi var, sıkıntı olabilir. Bu troll. Tamam. Yine ben buradan gideceğim. Heh, öldürdü şu anda bak.
What's this?
Öldü şu anda. Arkadaşlar bir şeyi bastım çünkü bu buzlar işlemesin diye gelin. Biner biner can veriyor yıldız gücü sayesinde. Aa, Spike var, Spike. Bakın bir de Primo var. Oo, Primo severim. Primo. Çok kolay bu. Şuna vur. Kaçtı. Oynamayı biliyor. Bak Daryl tehlikeli boss. Onu bırakması zor. Evet. Bu takım tehlikeli bizim için. Aa. Kestim direkt. Biliyorum adamı. Ama nasıl olduysa benim ana hesabım 16.000 bilmem kaç kupa çıkıyor. Ama bu hesapta çıkıyor. Hop, birinci Leon'u da bırakayım. Arkadaşlar ana hesabımı bir göstereyim. Ana hesabım çok garip bir durum var. Burada daha kaç kupayken Leon çıkardım. Ama koskoca kaç kupa bakalım. 16.491 kupa en yüksek kupam arkadaşlar. 15.000 isterim. En fazla mücadele zaferi fulllemiştim bir ara. Keşke o daha önce YouTube'a başlasaydım onu da şekeri getirirdim. Savaşçılara bak. Arkadaşlar biri aradı. Geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Biri aradı. Ha, bahsettiğim şeyden yapayım mesela. Bu hesapta az kupası olmasına rağmen efsane var ama ana hesabım 16.500 kupa oldu. İşte 16.491 ama 16.500 diyelim. İşte 9 kupa bir şey olmaz. Ama bir efsane bir şey yok. Ve bir sürü şey var. Arkadaşlar bir de mesela şu Barley falan 6 level şeylerin normalde hepsi maksadı basmam için şey gerek. Altın gerek. Tik hariç, Frank hariç bir günde 8.000 puan, güç puanı aldım maksadım. Öyle. Şimdi biz devam edelim. 790 kupa, son 10 kupa kaldı.
Let's go!
Oo, bu oyunu biliyor gibi ya. Skin'i mikini var yani. Yetkili bir abiye benziyor. İlk olarak şöyle bir ulti dolduralım. Üf, Şimdi kayayı çarptım ya. Bildiğin karaya. Ah! Pusuya bak. Ne yaptın sen? O gelecek, o sana gelecek. Vur vur vur. Gel sana geldi, öldü. Ay gelmemiş gelmemiş. Tamam iyi. Sen bittin lan. <laughs> Şimdi tekrar alacağım. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Kaçamayacağım. Öldüreceksin. Görünmez olmuş. Seni arkalayacak biliyorum. Biliyorum abi, benim taktiği yaptı. Geçen elki yaptı. Çaldan çıktım, tekrar geldim. Ama o da çok gelmiştik. Abi ben sana ultini vuracağım orada. Taktım senin kafaya. <laughs> O da pusuya yakaladı ya. Ben de pusu yedim, o da pusu yedi. Aslında abi pusuya karşı bir önlem bulmaları gerek ya. Çok pusuyorlar. Vur. <laughs> Piper vuramıyor. Çık vur, çık vur, çık vur. Yanında kalan. Gel gel, yıldız gücün var senin. Çok güzel. O aman aman. Kimleri görüyoruz Piper Hanım. Oo tek attı. Ben ne yaptım ya? Çok kötü oynadım. Kaç kanka. Çok kötü oynadım böyle ya. Adam bildiğiniz beni taşıdı ya. Maçı taşıdı adam. En azından. Oo şu Piper. Bas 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 bas. 2 2 2 2. Bedava 2 2.
Don't make me get Nita.
Ah. Abi ölme ölme. Tamam aldık şu maçı. Birinci şu anda. Aa sen beni mi öldüreceksin? <laughs> Öldürdüm bak şu anda. Piper öldürdüm. Evet. Bu maç hiç yıldız harcamadım. Dur tekrar oynayayım. Belki bu gelirse çünkü çok iyi oynuyor. Çıktı. Zaten abi adam <laughs> bir zahmet çıksın. Birini taşıdı bildiğiniz. Bunlar ki. Tamam şu maçı. Leon'u bine kasabilirsem kasarım yani Leon'u. Çok şu an arkadaşlar bunun yıldız gücü çok OP, bir de bu güncellemeyle mi ne buna bir ara buff gelmişti. Ama bu buff sadece uzak mesafe için. En uzak mesafe hasarı bir levelde 100'den 101'den 171'e ne çıkar yani. 70 daha fazla arttırdı ama en uzak mesafe hasarı. Gel buraya Leon. Leon geberecek. Kır. O ölür. O yük benim, o yük benim.
Gel. Üf, iyi bu adam ha. Fenasın reis. Ne yaptın? Büyük ihtimal ortada biri var. Bu sefer klonu mu salsam orayı ortayı kontrol etmesi için? Ha, tamam artık biri yok hele şükür. Dur klon salayım, kimi bulacak? Ah, şey kapkaralar bu. Bu klonu şey içinde kullanabilirsin mesela. Mağara arasında şöyle diyeyim. Adam bulması için mesela. Pusan biri var. Şeyle atıyorsunuz. Şeyle direkt şeyini harcıyor. Mesela. Hop. Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Çok güzel öldürdük ya. Dal hadi koçum al onları. Öldüm ben. Ve tamam aldık ya. 8 B'yi de bir zahmet öldürme. Ne yaptın lan sen? Adam iyi oynadı ya. Kaç kaç. Kanka kaç. Ölme. Tamam neyse yine. 700 kupa yaptı. İşte 800 kupanın üzerine çıkardı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani 800 kupa yani yaptık yani. Bir like'ınızı alırım. <laughs> Bye.